Bu gemi bizim sancak tarafımızda seyrediyor. Bizimle beraber ilerliyor şimdilik. Nereye gidiyor bilmiyorum. Biz Hindistan'a gidiyoruz ve şu anda Portekiz açıklarındayız. Ve tüm kötü hava dalgasını Atlantik üzerinden, yani sancak tarafımızdan alıyoruz. Ve denizlerdeki en sinsi dalga sivellerdir ve bugün size sivelleri göstereceğim. Az önce şu gemi var ya, az önce gösterdiğim gemi tam sancağımızdan geçiyor. Bu gemi. Şurada da bir tane daha gemi var. Bir tane konteyner gemisi. Bu kuru yük gemisi, bu konteyner gemisi. Tam ben yukarıya geldim. Şu gemi bize seslendi. O gemi seslendi. Bizden şey istiyor. Birazcık iskeleye doğru kır. Aranızdan geçeyim istiyor. Hızlı geliyor çünkü o. Şimdi onun için biz biraz iskeleye kıracağız. Ona da biraz sancağı kır diye büyük ihtimalle söyledi. Sonra o aramızdan geçecek. Şeyde <laughs> garip geliyor değil mi? Böyle hani ulan ap açık deniz yani ne şey yapıyorsun? Ak git öbür taraftan git falan diye ama bu trafik kuralları var. Denizde trafik çatışma kuralları, trafik kuralları var. Ama bugün daha güzel. Bugün akşam artık, bugün gece mi giriyoruz ya? Bugün gece mi?
Yarın gece.
Bugün değil mi daha?
Yavaş gidiyoruz.
Az ya, benim yüzümden. <laughs> Yavaş gidiyormuşuz. Ama hava güzel. Hava biraz daha iyi. Ya biraz yine dalgalı ama. Ah, çok rüzgar yine. Aşırı rüzgar. Bak şimdi aradan geçecek. Biz biraz iskeleye gittik. O da biraz sancağa. Şu. Aramızdan geçti gitti. Bizi de geçti, onu da geçti. Daha da gidiyor. Ya aslında o arkadan gelişini çekecektim ama bir şey oldu. Kamera kendi kendini kapatmış, çekmemiş. Yoksa tam o arkadan aramıza girişini de görecektik. Neyse, bu kadar yeter ya. Bu kadar gördük işte. Ne güzel geçti. Geçti bizim Maersk'ün gemisi bu.
But no use bypass. So danger for explode. So he will borrow from there to put here.
Yeah, we can take maybe.
<laughs> Without bypass?
Yeah.
Maybe we can use it.
Yeah. This connection change.
Yeah.
This is hose, this hose. This go down and this after go circulation.
Yeah. We can use it. Maybe tomorrow you can take out it and try.
Yeah. It is connect water. This filter. Filter no have after pressure good. <laughs> This me only test after connect.
Yeah, only that maybe somebody will die. It's very dangerous.
Yeah, this me sit down this. After kaynak this same. Okay?
Okay.
This kaynak pressure gauge working.
Everything is working, only bypass. Bypass is not good.
This fix electrician.
Okay.
Owner all stop system. <laughs> Good, good. This one people possible. This four people.
Yeah. Birlik. Birlik makine. <laughs>
Okay, you speak chief officer after no problem. Bypass.
Okay. Tomorrow.
This same bypass request. <laughs>
Tomorrow. Yeah. Also I can this one. Navigate. Navigate. Also, I will create a requisition for this one also. This one, bypass, all bypass valve and the other.
C500, 500.
Yeah, we have. I know this one. We have one.
500. It's good company.
We have one.
Also clean. <laughs>
Dün bu pompayı incelemiştik beraber. Her şey tamam, sadece küçük bir problem var. O da bir tane bypass devresi çalışmıyor ne yazık ki. Ama pompanın her şeyi çalışıyor. O diğer pompanın bypass şeyini hadi ya. Heh. Bypass line'ını alacağız. Çok fazla şey var. Rüzgar var, o yüzden şey yapamıyorum. Bypass valve'ini alacağız. Bunun diğerine takacağız ve onu da kullanılabilir hale getireceğiz. Ondan sonra o da devreye girecek. Ya o hem daha küçük. Bu diğerini 4-5 kişi kaldıramıyor. Fiter de onu diyor zaten. Bu eşek ölüsü gibi 4-5 kişi kaldıramıyor. O tekerlekli, tertemiz. Bir kişi kaldırıyor. Bu da onun tabancası bak. <laughs> Bu da onun tabancası.
You speak chief officer.
I can.
No, no understand company this machine, this Engine room.
Birlik. What is Birlik Makina?
Birlik.
Birlik makina.
Birlik.
Birlik what is?
Birlik means Birlik makine machine company name. O da onun tabancası. Onunla hatırlıyorsanız eski SEALOG yenidenlerden bir tanesinde güverteyi temizlerken o basınçlı suyla işte bunu kullanıyorlardı. O da onun tabancası. Bu da şu da Bosun. Bosun dedim ya, Bosun hemen arkasından bana dedi ki sancak tarafa gitmeyin. Köprüsünden anons yapıldı. Çok fazla swell var şu an. İnanılmaz swell diyoruz sancakta. Wow. Bak. Baksana dalga boyu buraya kadar geliyor. Üf üf, ciddi swell diyoruz sancak taraftan. Şimdi yukarıdan çekeceğim. Oo.
Sancak taraftan ciddi bir swell yiyoruz. Bu artık Cebeli Tarık'a girmeden önce son yediğimiz dalgalar. Bu taraftan geliyor. Burası Atlantik tarafı. Bu tarafta Portekiz. Baksana şuna, öf öf. Vay. Gördün mü? Deniz suyu güverteye kadar geldi. Bak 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 bak, görüyor musun? Yani deniz suyu güverteye kadar geliyor. Ve orada çalışıyorlar bir yandan. Yani son toparlamaları yapıyorlar gelecekler. Yeter artık, Akdeniz'e girelim. Bu Atlantik. <laughs> Her saniyesi heyecan verici ya. Her saniyesi heyecan verici. Ama mücadele ama. Baksana, deniz suyu buraya kadar geliyor.
Baksana ya. Boyumuza kadar geliyor. Bak bunlar kompresörün valfleri. Şunu görüyor musun? Şurada. Şurada bir tane kırık var. Abi görüyor musun? Bilmiyorum ama işte bu kırıktan dolayı mesela o kompresörün performansı düştü. Full yenisi de var elimizde. Ama onu overhaul edebileceğimiz malzemeler de var. Hem hazırlıyoruz. Bak şu yenisi, bu full yenisi. Şu da full yeni. Şu eski. Bunu da için temizleyip kırılan, dökülen varsa içinde onları da yenileyip hazırlıyoruz. Elimizde hazır bulunsun. Bir dahaki sıkıntıya veya bir dahaki overhaul zamanında kullanabilirim. Artık yarın mı ya? Aynen yarın Gibraltar'a Cebel Tarık'tan içeri gireceğiz Akdeniz'e ve artık rahatlayacağız. Akdeniz rahat. Görünüyor zaten haritadan da gördüğünüz sabahki haritadan da. Rahatlıyor. Orada yapacağımız çok kritik bir şey var. Şimdi bu makine yani artık yaşlı bir makine olduğu için istediğimiz hıza, istediğimiz RPM'e çıkamıyoruz. Bunun nasıl söylenir? Araba dilinden konu. İstediğim devre çıkamıyorum. Devir, aynen. Devir. Mesela şu an 70 küsürlerde gidiyorum. Full verdik. Full verdik makineye. 70 RPM mi buradan ayarlıyorum. Buradan ben daha fazla verdiğim zaman almıyor değil, alıyor. Ama şöyle bir problem yaşıyorum. Egzoz sıcaklıkları çok fazla yükseliyor. Şimdi bizim son yaptığımız işte egzoz valve overhaul'lerinden sonra limanda havaya girdik. Zaten hava kötü oldu Atlantik'te. Onu test edemedik. Akdeniz'e girdiğimizde bunu test edeceğiz. 80-82 RPM'lere kadar çıkacağız. Ve çıktıktan sonra o RPM'lere de performansına bakacağım makinenin. Performans alacağım. Burada performans almak da biraz değişik. Tamamen manuel alıyorsun. Diğer gemilerimde benim hep elektronikti. Burada manuel böyle çek, <laughs> kağıdın üzerinde çekmeli. Bir ara onu da gösteririm. Bir de onu yapacağız.
Ama artık gerçekten şu Atlantik'ten çıkalım. Bayağı sıktı yani. Ya geçmek bilmedi resmen ya. Kaç gün oldu ya? Bayağı oldu yani. Biz Rusya'dan çıkalı. Normalde biz Atlantik'e girip Rusya'ya varmamız bu kadar uzun sürmemişti. Tabii hava oldu. Günler uzadı. Sıkıntı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar yeter ya. Selametler.